İlahi söyleyen gafil sanatçı, n'olur sözlerime kulak assana. Emsalin olmayan bıyık yerine burnun ile kulağını kessene. Emsalin olmayan bıyık yerine burnun ile kulağını kessene. Niçin bıyık kestin denirse sana, derin düşün cevabını ver ona. Bıyık seni çirkin gösteriyorsa, tercihi kullanayım senden yana. Bıyık seni çirkin gösteriyorsa, tercihi kullanayım senden yana. Müslüman bıyığın niye kesiyor, doğru söyleyene surat asıyor. Yaşanılması zor zamana geldik, her taraftan küfür yelin esiyor. Yaşanılması zor zamana geldik, her taraftan küfür yelin esiyor. Dayı Mehmet doğruların peşine, bıyıksıza nasihatlar boşuna. Şu fani dünyada nettin neyledin, hele düşünsene başlı başına. Şu fani dünyada nettin neyledin, hele düşünsene başlı başına. İlahi söyleyen gafil sanatçı, n'olur sözlerime kulak assana. Emsali olmayan bıyık yerine, burnun ile kulağını kessene. Niçin bıyık kestin denirse sana, derin düşün cevabını ver ona. Bıyık seni çirkin gösteriyorsa, tercihi kullanayım senden yana. Müslüman bıyığın niye kesiyor? Doğru söyleyene surat asıyor. Yaşanılması zor zamana geldik. Her taraftan küfür yeli esiyor. Dayı Mehmet doğruların peşine, bıyıksıza nasihatlar boşuna. Şu fani dünyada nettin neyledin, hele düşünsene başlı başına.